Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Bir SolidWorks uygulamasını daha sizlerle birlikteyim. Uygulamasını yapacağımız parça, ekranda görmüş olduğunuz eğik yatak diye adlandırılan bir makine parçası. Bu makine parçasını şimdi sizlerle birlikte SolidWorks ortamında katı model olarak oluşturmaya çalışalım. Ben çalışmama tabanla başlayacağım. Tabanla başlayacağım için üst düzleme bir sketch çizim açacağım. Taban ölçülerimize baktığımızda 140 çarpı 64 olduğunu görüyoruz. Öncelikle parça ortamına giriyoruz. Üst düzleme yeni bir sketch veya çizim açıyoruz. Bu ortama iki boyutlu bakarak çizim yapmaktansa parçamın duruş konumunu belirleyebilmek için arkadaşlar size tavsiyem de bu olacak. Mutlaka izometrik olarak bakın. Böylece bu parçanın nasıl duracağını, yani 140 ölçüsünün hangi yönde olacağını, 64 ölçüsünün hangi yönde olacağını daha rahat belirleyebileceksiniz. Bu uyarıdan sonra dikdörtgen komutundan merkez ile dikdörtgen komutunu çalıştırıyorum. Orijin merkezli şu şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Şu an kullandığım SolidWorks 2017 versiyonu olduğu için bu şekilde kapalı alanları renkli olarak gösteriyor. Bu sizi yanıltmasın. Şimdi ölçüleri vermek için akıllı ölçülendirme komutunu çalıştırdım. Buranın 140 olduğunu tespit ettim. 64 olaraksa bu kenarı kullanıyorum. Bu dikdörtgenin 18 mm ekstrüzyon ile yükseltilmesi lazım. Bunun için unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma ve 18 mm değerini giriyorum. Şimdi buradaki eğik açılı ya da eğik açılı yüzeyi elde etmeye çalışacağız. Bu yüzey yatayla 60 derecelik açı yapmakta. Yüksekliği 80 mm, genişliği 64 mm. Öncelikle bu açılı yüzeyi elde edebilmek için arkadaşlar yeni bir düzleme ihtiyacım var. Bunu oluşturabilmek için unsurlar içerisinden referans geometriyi çalıştırıyorum. Buradan düzlem komutu ile yeni bir düzlem oluşturmaya başlıyorum.
Bu açılı düzlemi elde edebilmek için iki referans almam lazım. Birincisi bu yüzey, ikincisi bu yüzeye ait alt kenar. Ve buradaki açı sembolüyle açıyı aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Bu yüzey yatayla 60 derece yaptığına göre bu düzlem ile 30 derece açı yapar. Buraya 30 derece yazıyorum ve onaylıyorum. Böylece düzlemimizi elde etmiş olduk. Şimdi bu düzleme yeni bir çizim açıyorum ve dik bakıyorum. Şimdi boyutlara tekrar bakalım arkadaşlar. Buraya bir dikdörtgen çizeceğim. Bu yeni oluşturduğum düzleme yüksekliği 80 mm olacak. Genişliği 64 mm olacak. Bunu yapmak için dikdörtgen içerisinden köşe noktası ile dikdörtgen komutunu çalıştırıyorum. Sağlıklı olması bakımından şunu yapacağım. Bu taban çizgisinden başlıyorum. Şu an turuncu olarak görüyorsunuz. Şöyle bir dikdörtgen oluşturuyorum. Kontrol tuşlarıyla veya buradan ilişki ekle komutlarıyla ilişki vermem lazım. Hangisini istiyorsanız. Bir tanesini buradan yapalım, bir tanesini kontrol tuşuyla yapalım. Önce ilişki ekle komutuyla bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Buradaki ilişkilerden aynı doğrultuda ilişkisini veriyorum. Böylece bu iki kenar aynı doğrultuda oluyor. Şimdi kontrol tuşuna bastım. İkinci yöntem olarak kontrol tuşunu kullanıyorum. Bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Çıkan ilişkilerden aynı doğrultuda yap, aynı doğrultuda yap. Şimdi akıllı ölçülendirmemi aldım. 80 milimetre yüksekliğimiz vardı. İsterseniz buraya tekrar dönelim arkadaşlar. 80 milimetreyi burada görüyorsunuz. Evet. Şimdi ölçüyü verdikten sonra yine parçamıza izometrik olarak bakıyoruz. Bu çizmiş olduğumuz dikdörtgeni 23 milimetre ekstrüzyon ile içeri doğru katı haline getiriyoruz. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma 23 milimetre dışarı doğru değil içeri doğru, yani buradan yönü ters çevir.
Buradaki düzlemi seçip gizle diyerek gizliyoruz arkadaşlar. Tekrar resmimize dönelim. Şimdi bu üstteki kısmı oluşturmak için çalışmaya başlayalım. Burada da arkadaşlar yine bir dikdörtgen çizerek çizim yapacağım. Bu çizeceğim yüzeyde dikkat etmiş olduğunuz gibi burada 90 dereceyi görüyorsunuz. Bir önceki çizdiğim 60 derecelik açılı düzleme dik olduğundan yine bu yüzeye yeni bir çizim açıyoruz. Dik baktım. Biraz önce kullandığım metodu tekrar kullanıyorum. Köşe noktasıyla dikdörtgeni aldım. Yine bu tabandan başladım. Burası önemli. İlk başlangıç taban olması lazım. Şöyle bir dikdörtgen çizdim. İster kontrol tuşuyla, isterseniz buradan ilişki ekleyle ilişki vereceğiz arkadaşlar. Kontrol tuşuna bastım. Bu kenar ile bu kenarı seçiyorum. Buradan aynı doğrultuda yap. Bu kenar ile bu kenarı seçtim. Bunu da buradan seçelim. Aynı doğrultuda yap. Evet, dikdörtgenimizi oluşturduk. Boyutlarına bakalım arkadaşlar. Şimdi boyutlarımız 50 mm bu kenardan yukarıya kadarmış. Yukarısı dediğim buradaki dairesel merkezin olduğu yere kadar. Bir de buradan diğer tarafa yarıçap kadar mesafemiz var. Yarıçap 32 olarak belirlenmiş. Yani bizim bu dikdörtgenimizin yüksekliği 50 artı 32 kadar olacak. Yani 82 mm olacak. Akıllı ölçendirmemi aldım. Bu yüksekliği 82 mm olarak belirliyorum. Şimdi buradaki ekstrüzyon kalınlığına bakıyorum. Bu dikdörtgeni içeri doğru 15 mm ekstrüzyon ile katı haline getiriyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma 15 mm, dışarı değil içeri, yönü ters çevir. Bu arkadaşlar uç kısımda bir daire oluşmuş yarıçaptan dolayı. Biz de burayı daire yapalım. Bunun için kullanacağım komut ya da çizim olabilir ama ben direkt buradan 3 boyutlu çizim komutu olan radyüsü kullanacağım. Radyüsü çalıştırıyorum. Yarıçap değerimiz olan 32 mm olarak belirliyorum.
Bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Onay verdim. Böylece radius yani fillet komutu arkadaşlar uç kısımların yuvarlatılmasını sağlamış olduk. Şimdi ikinci çizmiş olduğumuz yüzeye buradaki kanalı açmamız lazım arkadaşlar. Bu kanalı açabilmek için bu yüzeye bir çizim açacağım. Ama tekrar resmimize dönelim. Görmüş olduğunuz gibi 6 ölçüsü var. Kenarların 30'ar derece olduğunu görüyoruz. Yine burada bir de 40 ölçüsünü görüyoruz. Bu yüzeye bir çizim açtım. Dik baktım. Merkez çizgisiyle orijinden bu kenara kadar arkadaşlar bir yardımcı çizgi çiziyorum. Ve line komutumu alıp çizimimi oluşturmaya başlıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Bu noktadan içeri doğru bir miktar doğru çiziyorum. Ve şurada açılı bir doğru çiziyorum. Ve bu eksenle birleştiriyorum. Kalan yarısını aynalama komutu ile yapacağım. Şuradaki bu açının 30 derece olduğunu biliyoruz. O zaman arkadaşlar buradaki açı da 60 derece olur. Öncelikle akıllı ölçülendirme ile buradaki açıyı 60 derece olarak belirliyoruz. Burada 6 milimetrelik bir mesafemiz var. Yani bu kenar ile bu kenar arası 6 milimetre. Bir de tabanda 40 milimetre vardı. Ben yarısını çizdiğim için bu çizginin de 20 olması lazım. 40'ın yarısı. Böylece bunun yarısını oluşturmuş olduk. Şimdi bu eksene göre arkadaşlar bu çizdiklerimi aynalayacağım. Objeleri aynala komutunu çalıştırdım. Bu kenarı, bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Aynalama ekseni kutucuğuna tıklayıp bu ekseni gösteriyorum. Onay verdim ve aynalama işlemi yapmış oldum. Şimdi burada tabana kadar bir kesme işlemi yapacağız. Çünkü burası kanal. Unsurlar ekstrüzyon ile kes.
Tümünden diyebiliriz örneğin. Ya da başka ne diyebiliriz bakalım. Bir sonrakine kadar yine işimizi görür. Bir sonrakine kadar dedim ve buradaki kanalı boşaltmış oldum. Şimdi de hemen buradaki iki adet deliğimizi arkadaşlar oluşturalım. Hiç ölçülerine bakmadan öncelikle bu deliği oluşturalım. Daha sonra detayına bakarız. Bu kanal içindeki yüzeyi tıklıyorum. Yeni bir çizim oluşturuyorum ve dik bakıyorum. Merkez çizgisiyle bu orta noktadan tepeye kadar bir yardımcı çizgi oluşturuyorum. Daire komutumu aldım. Bu eksen üzerinde bir daire, yine bu eksen üzerinde bir daire. Bu daireyi çizerken her iki dairede arkadaşlar şu orta noktaya kenetlenmeyin. Farklı algılanabilir SolidWorks tarafından. Mümkün olduğu kadar orta nokta dışında bu eksen üzerinde herhangi bir yere çizim yapabilirsiniz. Bu iki dairemizin ölçüleri yani çapları birbirine eşit olduğu için kontrol tuşuna basıyorum. Bu dairemi ve bu dairemi seçip eşit yap ilişkisini kullanıyorum. Şimdi ölçülerimize bakabiliriz. Öncelikle bu dairelerimizin çaplarının 10 mm olduğunu görüyorsunuz. Akıllı ölçülendirmeyi aldım. Bunlardan bir tanesini 10 yapmam yeterli. Çünkü her iki daireyi eşitlemiştik. İlk dairemizin ikinci daire ile arasındaki mesafe arkadaşlar, eksenler arası mesafe 25. Yukarıdaki dairemizin ise kenarla eksen arası mesafesi 25. Yani bu kenarı, dairemizin bu kenarını seçiyorum. Her iki dairenin veya merkezlerini seçiyorum. 25 olarak belirliyorum. Yukarıdaki dairemin kenarıyla bu parçamın üst kenarını seçiyorum. Burayı da yine 25 yapıyorum. Şimdi kesme işlemi yapacağız. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Tümünden demeyeceğim. Bir sonrakine kadar deyip ilk yüzeye kadar kesme işlemi yapacağım. Şimdi buradaki havşa deliğimizin çapının 32 olduğunu, derinliğinin ise 9 mm olduğunu görüyoruz. Bu yüzeye çizim açıyorum. Dik bakıyorum. Daire komutumu aldım. Orijine tıklamıyorum çünkü merkezimiz orası değil. Bu yay etrafında gezdiğimde bakın burada merkez çıktı. Bu merkeze bir daire çiziyorum. Eğer bu daireyi bu merkeze bu şekilde çizemiyorsanız şunu da yapabiliyorsunuz. Hatırlatmak bakımından söylüyorum. Rastgele bir daire çizdim.
Kontrol tuşuna bastım. Bu dairenin merkeziyle bu yayı seçtiğimde arkadaşlar bunları eş merkezli yap ilişkisiyle de yine aynı şekilde eş merkezli yapabilirsiniz. Bu dairemizin çapı 32 idi. Akıllı ölçülendirme ile burayı 32 olarak belirliyorum. 9 derinliğinde keserek boşaltacağım. Unsurlar ekstrüzyon ile kes 9 mm. İçeride bir delik daha var. Bu deliğin çapı da 20 mm. Kalan kısmı da bu çapı 20 mm olan delikle kesilmekte. Bunda da bu iç yüzeye yeni bir çizim açıyorum. Dik baktım. Daire komutunu aldım. Yine merkezi buldum. Çap 20 milimetreymiş arkadaşlar. Ne kadar kesme işlemi yapacağım? Bir sonrakine kadar. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Bir sonrakine kadar. Evet, bu kısmı da tamamlamış olduk. Şimdi bu kısımda genişliği 23 mm, derinliği 4 mm olan bir kanalımız var. Yani burada 23'e 23 genişliğinde bir kanalla 4 mm kesme işlemi yapacağız. Bunun için arkadaşlar bu yüzeye bir çizim açıyorum. Dik bakıyorum. Merkez çizgisiyle orijinden geçen bir yardım çizgi oluşturdum. Burada şöyle bir yöntem kullanıyorum. Merkez ile dikdörtgen komutunu aldım. Örneğin bu merkezden başlayan ama bu kenarı komple kesebilecek kadar bakın. Böyle içeride bırakmıyorum. Kesebilecek kadar dışarı çıkartıyorum. Bir dikdörtgen çiziyorum. Ve akıllı ölçülendirmemle sadece şu kısmı 23 yapmam yeterli olacak. Bu dikdörtgeni unsurlardan ekstrüzyon ile kes arkadaşlar aşağı yönlü 4 mm ne yapıyoruz? Kesme işlemine tabi tutuyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu kısma geldik. Bu kısmı oluşturmaya çalışacağız. Bana şu taban lazım. Bakın öncelikle şöyle yapıyorum. Bu yüzeye bir çizim açtım ve dik baktım. Birinci yapmam gereken bu. Daha sonra merkez çizgisiyle orijinden bu kenara kadar bir yatay çizgi çiziyorum. Merkezle dikdörtgen komutumu aldım. Yine orta noktayı yakalamadan bu eksen üzerinde şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Bana şimdi bu dikdörtgenin boyutları lazım. Burayı dikkatli hesaplamamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu boyuta baktığımda, isterseniz önce yukarı bakalım. 18, 18, 36, 30 daha 66 milimetre. Bu boyuta baktığımda 66 milimetreden 3 milimetre buradan, 3 milimetre buradan farkımız var. Yani 3, 3 daha 6, 66 eksi 6 buranın 60 milimetre olduğunu görüyorum. Burası da buradaki çap kadar. Çapımızın 36 olduğunu görüyorsunuz. Yani 60'a 36'lık bir dikdörtgen çizmiş oluyorum. Akıllı ölçülendirmemi aldım. Burası 60. Burası ise 36 milimetre. Şimdi bu dikdörtgene ne kadar ekstrüzyon vereceğimizi belirlemek için tekrar resme bakıyoruz. Şu kısma baktığımızda arkadaşlar, tabandan buradaki eksene kadar mesafe 50 milimetreymiş. Şimdi ben şu yüksekliği bulmak istiyorum. İmlecimle şu an üzerinde gösterdiğim. Burası da arkadaşlar 25 artı 18 43. 50'den çıkarttığımızda yani 7 milimetrelik burada bir yükselti varmış. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur. 7 milimetre enter. Şimdi buradaki kulakları oluşturmaya çalışalım. Ben buradaki kulakla başlayacağım arkadaşlar. Bunun için buradaki kısım çizimde görüntüyü engellediği için bu yüzeyden değil, bu yüzeye yeni bir çizim açıyorum. Arkadan baktım. Bu yüzeye yeni bir çizim açtım. Dik baktım arkadaşlar. Merkez çizgisiyle buradaki orta noktadan yukarı doğru bir yardımcı çizgi oluşturdum. Ve bunun ucuna bir daire çizdim. Şimdi ölçülere bakalım.
Dışarıdan çiziyorum. İç kısımdan değil. Bir kere içten merkeze kadar 25 yüksekliğini görüyorum. Bir de bizim şu tabandaki 7 yüksekliğimiz vardı. 25 artı 7 32 milimetre yüksekliğimiz var. Dairemizin çapı da 36. Yani akıllı ölçendirmeyi aldım. Bunu 25 artı 7 32 milimetre olarak belirledim. Ve dairemizin çapı da arkadaşlar 36 milimetre. Şimdi line komutunu alıyorum. Buradan buradaki kuadrant'a kadar bir doğru çizdim. Tekrar line ile bu noktadan buradaki çeyreğe kadar, kuadrant'a kadar bir doğru çizdim. Ve line'la da bu tabanı da kapattım. Şuradaki kısmı da budamam lazım. Objeleri buda ile arkadaşlar. Bu kısmı da budadım. Şimdi ne kadar ekstrüzyon vereceğimi yine buradan belirleyelim. İçeri doğru vereceğim arkadaşlar. 18 eksi 3 kadar. Yani 15 milimetre içeri doğru ekstrüzyon veriyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur. Bu yönde değil, içeri yönde 15 milimetre. Şimdi dışarıda da, dışarı doğru da arkadaşlar yine çap 36, derinlik 3 olan bir dairesel kısmımız oluştu. Bunun için şunu yapıyorum. Bu yönü çevirdim. Bu yüzeye bir çizim açtım. Daire komutumu alıyorum. Buranın merkezini buldum. İsterseniz çakıştırabilirsiniz, isterseniz çap ölçüsünü verebilirsiniz ama çakıştığı zaman da yine çap 36 olacaktır. Ne kadar ekstrüzyon veriyoruz? 3 milimetre bu şekilde dışarı yönde. Şimdi çapı 18 olan bu deliği de oluşturalım. Daha sonra aynalama işlemi yapacağız. Bu yüzeye bir çizim açtım. Daire komutumu alıyorum. Yine merkezi aradım, buldum. Akıllı ölçendirme ile bunu çap 18 olarak belirliyorum.
Kesme işlemi yapacağız. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Bir sonrakine kadar dedim. Ve buradaki kesme işlemini yaptım. Şimdi bu kulağın diğer tarafındakini arkadaşlar aynalayarak oluşturacağım. Yani 3 boyutlu aynalama ile. Fakat bana tam ortada bir düzleme ihtiyacım var. Aynalama düzlemine. Bu tabanı 60 olarak belirlemiştik hatırlarsanız. Neydi? 18, 18, 36, 66 idi. 3 oradan 3 oradan çıkmıştık. 60'tı. Yani 60'a göre bir düzlem oluşturacağım. Referans geometri düzlem oluştur. Bu kenara göre 60'ın yarısı 30. Dışarı doğru değil, tersine çevir, içeri doğru bir düzlem oluşturdum. Bu düzlem böyle seçiliyken arkadaşlar unsurlardan aynalama komutunu çalıştırdım. Otomatik olarak algılandı. Şimdi aynalanacak unsurları burada biliyorsunuz birçok işlem yaptık. Bunların tamamını seçmemiz lazım. Bunun için unsur ağacını buradan açıyoruz. En alttan unsur olarak seçiyoruz. Bunu ekledim. Yükseklik ekstrüzyon ekledim. Bunu ekledim. Ve bunu ekledim. Onay verdiğimde görmüş olduğunuz gibi 3 boyutlu aynalama işlemini yapmış olduk. Artık bu düzlemi gizleyebiliriz. Çizim olarak parçamız tamamlandı. Sadece radyüslerimiz kaldı. Şimdi onları verelim arkadaşlar. Bakın burada bir yarıçap 6 radyüsümüz var. Burada da var. Öncelikle 1, 2, bir de bu köşelerde var. Arka köşelerde. Yarıçap 6 radyüslerini verebilmek için radyüs komutunu çalıştırdım. Yarıçap olarak 6 değerini girdim. Bu kenarda varmış. Bu kenarda varmış. Bu kenarda varmış. Ve bu kenarda varmış arkadaşlar. Bunları veriyorum. Şimdi diğer radyüslere bakalım. Diğer radyüsler için arkadaşlar 2 milimetreyi kullanacağım. Kalan işte buralarda gördüğünüz radyüsler için. Tekrar radyüsü çalıştırdım. 2 milimetre değerini girdim. Bu kenarı seçtiğimde çepeçevre radyüs verilmesi gereken yerleri seçmiş oldu. Onayladım. Tekrar radyüsü çalıştırdım. Son yarıçapımız 2 milimetre. Bu kenara, bu kenara Bu kenara, bu kenara verdim. Bu kısımlarda da mevcut. Tekrar çalıştırdım. Bu kenar, burası, burası onaylıyorum. Bunları toptan da yapabilirsiniz ama böyle kısmi kısmi yapmak daha sağlıklı. Tekrar radius çalıştırdım. Bu kenar, bu kenar ve bu kenar radyüsümüzü vermiş olduk. Evet. Eksiğimiz var mı diye şöyle bir baktığımızda arkadaşlar sanıyorum eksiğimiz kalmadı. Böylece bu uygulamamızı tamamlamış olduk. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.